Merhaba arkadaşlar. Kısa bir tekrar 15 ile devam ediyoruz. Haritada işaretli kutucuklara hangi enerji kaynaklarıyla çalıştığını yazıyoruz bu santrallerin. İstanbul'dan başlayalım. İstanbul'da Ambarlı santrali vardı arkadaşlar. Hatırlarsanız Hamitabat'ta vardı bu. Yine Bursa'da olduğunu söylemiştik. Daha önceki anlattığımız konularda, konu anlatımında da bu söz konusu. Yine onlara göz atabilirsiniz. İstanbul Ambarlı'da bulunan santralimiz neyle çalışıyor dediğimizde doğalgazla çalışıyor arkadaşlar. Daha sonra baktığımızda özellikle Bursa'dakini de az önce söylemiştim. Bursa'da çalışan yine doğalgazla bir santralimiz var. Onun adı da Ova Akça'ydı. İstanbul'daki Ambarlı. Yine Ova Akça santralini dikkate alabiliriz Bursa'da. Manisa, Kütahya ki bunları iyi biliyorsunuzdur. Ezberlemeniz gerekiyor çünkü Manisa'da Soma vardı. Kütahya'da Tunçbilek, Seyit Ömer, Deymirsaz, Tavşanlı gibi santrallerimiz bulunuyordu. Ki o Manisa'daki Soma santralimiz linyit'le. Yine Kütahya, Tunçbilek, Tavşanlı, Deymirsaz gibi, Seyit Ömer gibi yine santrallerimiz linyitle çalışıyordu. Çeşme ki 1998 yılında Alaçatı'da ilk kurulan santraldi, Çeşme Alaçatı'da. Bu da yine rüzgarla çalışıyor. Denizli, Sarayköy ki ilk jeotermal santralimiz olarak dikkate alınıyordu. Muğla'da yine Yatağan gibi alanlar linyitle çalışıyor. Yatağan Gökova vardı. Onu söyleyebiliriz. Ki diğeri Zonguldak, Çatalağzı, artık bunu ezberlemiş olmamız gerekiyor. Çatalağzı taş kömürü. Ankara Çayırhan arkadaşlar. Çayırhan'da linyitle çalışan santralimiz söz konusu. Maraş Elbistan kısmında, Afşin kısmında bir santralimiz söz konusu ki Türkiye'deki linyit rezervlerinin %46'sı burada bulunuyordu. Linyitle çalışıyor. Şanlıurfa dediğimizde tabii Elazığ var. Elazığ ve Şanlıurfa'da hidroelektrik arkadaşlar. Çünkü özellikle Fırat Nehri ve buna bağlı olarak bazı santraller kurulmuştu o alanlarda. Örneğin Şanlıurfa kısmı ve yine Elazığ kısmında GAP kapsamında Şanlıurfa'yı kapsıyor tabii. Elazığ'daki Keban bunu kapsamıyordu. O bilgiyi de verelim. Elazığ'daki Keban özellikle Şanlıurfa'daki birçok baraj yine GAP'la birlikte dikkate alınan önemli hidroelektrik santrallerini oluşturuyordu arkadaşlar. Evet, kısa bir tekrarın daha sonuna geldik. Görüşlerinizi bekliyoruz arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.